<clears throat> Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkes bana M S P'de hani ben ticket alacağım, ticket'ıma teklifler diyorum. Ve siz gelmişsiniz, sen ticket ile V I P oldun diyorsunuz. Ve zaten bende şu anlık ticket yok. Cuma veya pazartesi ticket'ımı alacağım. Ee, ve herkes bana yazıyor ki scammersın, scammersın, scammersın falan yazıyorsunuz. Bakın bu gerçekten hiç hoş değil. Ve e, ben suçsuz olduğum halde bana scammer demeniz de ayrı bir konu zaten. Şimdi zaten eski yazışmaları göstereceğim. Zaten ikide bir laf sokuyorsunuz scammersın, scammersın diye. Artık yettiniz. Ben de buna yani söylüyorum artık yeter, bıktım yani. Yani inşallah biri de bana scammer diyenleri scamler. Yani çünkü siz neden böyle diyorsunuz? Zaten benim suçum yok. Neyse kanıtlara geçelim. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz bende yıllıklar var diye beni tehdit de ediyorsunuz. Yıllıklar vermezsen sana scammer hesapları açarım. Açmadığınız halde bana scammer mesajları geliyor. Neden böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Ve bir dakika. Aynen arkadaşlar bu arada lütfen bu kıza imza verin. Gerçekten bana acayip destek oluyor. Hemen ne yazdığını okuyorum. Sizin okumanıza gerek yok. Canım bak Diamond paket almadan ticket'ım, ticket'ıma teklifiniz var mı diye artbook yaptın ya. Başkaları da yanlış anlayabilir. Benim sana güvenim sonsuz ama işte M S P bu kimseye güvenmiyor. Evet arkadaşlar yani bu arada videodayım diyeceğim. Neyse arkadaşlar hemen konumuza devam edelim. Ee, işte arka, bana scammer diyen arkadaşımız e, bayağı olmuştu ve ben de artık yani burama kadar geldi. Ben de söylüyorum. Yani artık yeter. Yani dur selam dedi. Aleyküm selam diyeyim. Aman atamadım. Neyse arkadaşlar hemen konumuza devam edelim. İşte bana böyle hep scammersın falan diyorsunuz. Arkadaşlar hemen o teklif artbook'umuza girelim. Arkadaşlar benim artbook'umu düzgün okuyun, sonra bana gelip de mesaj yazın.
Selamun aleyküm. Cuma veya pazartesi. Bunu okumayanlar varsa artık ne bileyim. Siz yani kör müsünüz? Her neyse arkadaşlar, ben artık sıkıldım. Lütfen bana artık scammer demeyi kesin. Diamond paket alınca M S P'yi foto atacağım. Hadi ver misiniz ya? Var mısınız? Videoda bana scammer diyenler zaten kendilerini izler. S S aldım ee, bana scammer diyenleri. Ve arkadaşlar bana neden kimse güvenmiyor? Zaten arkadaşlar kanal ismimi verdim. Bakıyorlar kanalıma. Ve zaten yani e, ben artık bu kuma selamun aleyküm cuma veya pazartesi yazdığım halde siz bana gelip de bugünü söylüyorsunuz. Ya benim bugün neden diamond paketim olsun arkadaşlar, birazcık yani bebek misiniz ne diyeyim artık. Bebek dediğim için kusura bakmayın ama yani ne diyebilirim. Ağzımı da bozmayın, yeter artık. Her neyse yani e, şimdi bana scammer diyenlerin nickini vermiyorum. Verirsem zaten onlar bana daha çok bulaşırsa nickini veririm. Videoda inşallah kendinizi izlersiniz. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdi videoyu paylaştığımı o bana scammer diyenlere söyleyeceğim. Zaten arkadaşlar bayağı hastayım. Sesim biraz kalınlaşmış. Gördüğünüz gibi zaten de ödev yapmam falan gerekiyor. Bir de başıma iş açtım ve ben de bunu duyurayım diye. Bu arada arkadaşlar e, şeyin donduğunu sanıyorsanız ben böyleyim. Bakın şu an hareket ediyor mesela. Her neyse arkadaşlar, e, zaten benim ödev yapmam gerek biliyorsunuz. Okulda şiir okuyacağım. onuncu sınıfların, beşinci sınıfların önünde bile şiir okuyacağım. Ama neyse bunları söylememe gerek yok. Neyse kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana scammer demezseniz sevinirim. Zaten kanıtlarım var scammer olmadığımın. Ee, scammer olmadığımı işte scammer olmadığımı söyleyenler olmadığımı söyleyenler lütfen ziyaretçi defterime scammer değil yazar mısınız? Ya da scam free yazar mısınız? Lütfen arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var. Artık scam yani bana scammer demelerinden bıktım. Burama kadar geldi. Hatta isterseniz ziyaretçi defterime de bakın. Ziyaretçi defterimde scammer dahi yok. Kimse scammer falan yazmadı ve ben de zaten benim bilgisayarımda bir sorun var. Silemiyorum ziyaretçi defterimde yazan şeyleri falan. Ee, bu yüzden lütfen birazcık anlayışlı ve karşılayışlı olun. Neyse görüşürüz. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ödev yapacağım. Bay bay.